İyi mi?
<laughs> Dekoltene döverim bak seni.
Sevan abi şey diyor. Geçen bölüm diyor şey giymişsin diyor. Kapalı giymişsin.
Kapalı giymişsin dekolteni döverim.
Beğenmedim şef diyor şey diyor. Dekolten yok diyor.
Ne abi?
Sevan.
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 Sevan abi.
No, V ile değil mi Sevan?
Eminim Sevan abidir bunu söyleyen.
Sevan.
Sevan mı?
Kesin Sevan abi.
Hmm.
Sevan.
Üf, Ya bizim böyle yalanlara ihtiyacımız var.
Buradan Sevan abiye selam söylüyoruz. Reha Bey bu hafta baskılara dayanamayıp dekoltesini yeniden açtı.
Dekoltesini yeniden göstermek suretiyle.
Şu an kayıtta mıyız? Değiliz değil mi?
Kayıttayız tabii ki.
Gerçekten.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu Manchester'a nasıl koyduk?
Tamam sen yine.
Koyduk moyduk falan ayıp ama öyle şeyler.
Koyduk ama.
Ama koyduk.
Harbi koyduk ya. <laughs> Ben hatırlıyorsanız burada söylemiştim. Biraz ukde kaldı ama e, Old Trafford'da Manchester United'ı yeneceğimize inanıyoruz.
Olmadı yani.
Sende bir şey vardı böyle. Bir düşüş vardı o maçtan.
Hmm.
Dedim ki Old Trafford'da Manchester'ı yeneceğimize inanıyorum demiştim.
Hiç merak etme dedi. Old Trafford, Old, Old, Old ne kim?
Old Trafford.
Old Trafford.
Old Trafford'da <laughs> böyle yapınca da şey gibi oldu. <laughs> Sanki sanki öyle bir şey söylememişsin ben şöyle yalan söylüyorum. Stadın adını bile söyleyemedim ya. Hiç merak etme dedi. Old Trafford'da dedi. Onların dedi bokatlayacağız dedi.
İnandım.
Bunu bir de pizza yerken söyledi.
Evet. Çünkü niye? Toteme inanıyordum. Bizim bir totemimiz var. Sen gelmedin, seni de çağırdım bugün. Sinemacı Ümit Bey.
Niye beni gömdün şu an onu da anlamadım.
Gelmedin bilmiyordun ya.
Gelemedim hocam özür diliyorum.
Artık ne işlerim var.
Kusura bakma.
Neyse.
Sevan abiyle biz dekolte peşinde.
Sinemacı Ümit Bey, e, Testosteron Hüseyin ve alakasız Selman.
Kim Hüseyin?
Böyle Testosteron Hüseyin ve alakasız Selman. Şöyle izliyoruz.
Zaten gelmemem gereken bir ortammış.
Ama çok iyiydi. İşte Testosteron Hüseyin genelde hocanın kadro tercihlerini eleştirerek katılıyor şeye maça.
Hı hı.
Sinemacı Ümit Bey de genelde şey oluyor böyle. Entelektüel bir futbol gurmesi olarak orada bulunuyor.
Hı.
Alakası Selman da isminden de anlayacağın üzere orada biz maçı izlerken Trendyol'da takılabiliyor falan. Futbolla alakası yok. Ben de motivasyon olarak katılıyorum. Yeneceğiz.
Icardi formanla.
Tabii tabii. Yüzde yüz inanç. Ama güzel yendik.
Valla güzel maçtı. Bence e, tabiri caizse güzel yapıştırdık yani.
Icardi Başkan yaptı yine şovunu. Bu hikaye umarım benim saçımı sarı boyamamla bitmez diye de düşünüyorum ve gidiyor.
Allah. Yani iş oraya gidiyor ama hocam ben sana söyleyeyim. Çünkü sen dedin ki yarı final dedin.
Yarı final görür mü?
Ablama söz verdin. Dedin ki ben dedin yarı finale kalırsak söz mü dedi kadın sana? Söz dedin. Sözü ağızdan bir kere çıkar.
Dedik. Bunları dedik.
Şov, şovumu yaptım ve bitti. <laughs> Peki.
Okey ben de okey.
Tamam.
Bunlar yaşanacak.
Efendim ne diyorsun abinin e, bugünkü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalımıza eğer üye olmadıysanız lütfen üye olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız diyerek giriş yapıyorum.
Yani hoş geldin.
İlk haberimiz gene X'te TT olmuş bir haber. Kasımpaşa'da bir genç motosikletini ikinci kez çalmaya çalışan hırsızı yakalayarak komple streç filme sardı. Ne düşünüyorsunuz abiler bu konuda?
Şu skuterla giderken çalınan şey vardı ya.
Hı.
Altından çalıyordu. Ona da böyle bir şey yapmak lazım bence.
Ne yapmıştır mesela?
Onu kom
Hani niye streç filme sarmıştır çocuk hırsızı?
yani belli ki kaçmasın diye, kurtulamasın diye herhalde.
Biraz ibret olsun diye yapmış galiba.
Çok kreatif bir yöntem bence. E, Hani muhtemelen ilkinde çok tilt oldu o. Çünkü benim de başıma geldi bu tip bir şey. Ee, ben zincirledim. Yani motoru zincirledim tabii ben. Ee, o zamana kadar bir önlemim yoktu. Muhtemelen onun da bir önlemi yoktu. Onu ya- fark etti çalarken. O da kaçtı. İkinci de yakaladı. Sonra tabiri caizse erkekler bizi anlayacaktır. Paket etmek <laughs> diyeyim. Bayağı paket etmiş yani hırsızı. Ellerine sağlık hocam.
Güzel sarmış ama.
Ee,
Baştan sona. Bayağı streç maliyeti o ya.
hayır şeyi nasıl yaptı acaba? Hani o hırsla mesela çocuğu tuttu. Sen şimdi dur. Ben seni hani streç filme saracağım. Hani o da garibim tabii suçluluk duygusu. Hiçbir şey böyle mum gibi durmuştur yani.
Bir de videoya da çekmiş.
Etrafında. Ha bayağı prodüksiyon da yapmış yani.
Tabii tabii. Güzeldi. Ben sevdim.
Ama eline sağlık iyi yapmışsın. Yani tabii bunlar e, tasvip etmediğimiz şeyler. Özellikle motosiklet hırsızlıkları, AVM'den çalınan çok böyle videolar görüyorum falan. Büyük cesaret. Yapmayın oğlum böyle şeyler. Yani biriktirin, çalışın, alın kendi malınızı. Adam gibi binin yani. Kendinizi folyoya sal, sal ya değdi mi yani şimdi? Bu işe değdi mi yani şimdi? Ne oldu? Streç filme sarındın, fotoğraflandın. Bir... Neyse Allah ıslah etsin ne diyeyim yani.
Yarası olan konuşuyor.
O değil de Manchester'a çok iyi yapıştırdık.
Motor yarası.
Peki iki dakikanız bitti. Şimdi sıradaki haberimiz. Astral seyahate çıktığını söyleyen şarkıcı Yusuf Güney, pandemiden önce pandemiyi planlayan 12'li masanın toplantısına girdim diye bir açıklamada bulunmuş. Sizce Yusuf Güney başka neler yapmıştır? Yani bunu yapabiliyorsa bayağı önemli şeyler yapmış olabilir. Buyurun efendim başladı süremiz.
Şimdi <coughs> dünyayı 7 aile yönetiyor diye biliyordum ben. Bu sayı 12'ye çıkmış. Yusuf Güney sayesinde öğrendik bunu.
Bilmediğimiz keşifler, 5 aile daha
Sayı artınca.
Ama yani nüfus da artıyor.
keşfetmiş.
7'den 12'ye çıkması
Evet.
Tabii onu bir şekilde dengelemek lazım.
ailenin normal yani.
Yeni aileler dahil etmişler zapt edebilmek için muhabbeti.
Tabii.
Yani ben buradan kendisine sesleniyorum. Niye acaba
Yusuf Güney'e kim zapt edecek onu?
bu toplantıya girdi de söylemedi acaba hani?
Hayır girdi ve ne öğrendi mesela?
Hani pandemi geliyor arkadaşlar demedi mi?
İşte bunu öğrenmiş.
Geliyor diyebilirdi.
Çok yakında bir pandemi yapacağız. Böyle şey reptile'lar. Çok yakında yeni pandemi yapacağız. Dünyanın çivisini çıkaracağız. Ekonomi falan alt üst edeceğiz yani. Niye Aykut Kocaman'a bağladım ben bilmiyorum şu an ama. Onu öğrenmiş. Tertemiz kafayla çıkmış oradan. Tekrar e, Astral Seyahat'te şeydi değil mi? Bu bedenden ayrılıyorduk Araf'ta muhabbeti şey Conjuring filmdeki muhabbet.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Ruhun bedenden ayrılıyor.
Tekrar geri dönüyorsun falan. O tertemiz almış bilgisini. Geri dönmüş şeye bedenine.
Onunla alakalı
Ay bir de ben tanıyorum da çok normal bir çocuk bu çocuk yani. Hani ya bayağı sen de söyleyebilirdin Reha, sen de söyleyebilirdin Ufuk. Yani hani sizin normalliğinizde bir çocuk bu çocuk yani.
Hmm.
yani bunu söylediği kişi açısından da düşünüyorum ben.
Sesi güzel.
Hani 12 kişinin içindeydim ben falan diye. Yani ne kadar ciddiye alabilirsin ki yani?
Peki ben mesela atıyorum bir gece yattım.
Gece.
Ertesi gün kalktım çıktım yukarı. Abla dedim ben dedim dün gece dedim böyle bir şey yaşadım dedim. 12'li masa var dedim. 5 tane daha dedim katmışlar bunlar. Pandemi dedim yapacaklarmış falan. Ben dedim bunların hepsini gördüm bak bu olanlar dedim ben geçmişe gittim gördüm falan desem. Ne dersin mesela bana?
Herhalde çok hızlı bir şekilde ambulans çağırırım yani.
Galiba şöyle de.
Trust me, I'm a filmmaker. Tabii aynen öyle. <laughs> Uydurmuş olabilme ihtimalini düşünürüm yani senin.
Ya da bunu kalkıp da filmmaker olarak.
Ama peki yani hani insan dalga geçileceğini bile bile nasıl bu toplara girer ki? Yani gerçekten ciddi olma ihtimali olabilir mi?
Ya olabilir de bu arada. Şimdi mesela ya astral a- a- olabilir abi astral seyahat diye bir şey var yani.
Olabilir derken.
Hani
Ama astral seyahati ayrıca söylemiş galiba. Ben öyle anladım.
Evet o eski haber. Astral seyahate çıkıyormuş.
Astral seyahatle toplantıya katılmamış yani.
ha ben öyle anladım.
Hayır, ayrı ayrı haberler onlar.
Yok yok değil.
Ha o zaman çok temiz kafası varmış.
Yani o part time zaten astral seyahate çıkabilen biri.
Tertemiz. O tepeye bir yere çıkmış, oksijeni almış, almış, almış. O katılmış orada kendince.
Bu yeni, yeni ayrıca açıklamış.
Geri gelmiş.
Şeye katılmış ya.
Pandemi olacak.
Pandemi öncesi şeye katılmış. O toplantı.
Nerede katılmış?
İşte onu bilmiyorum. <laughs> Artık neredeyse.
Neyse süremiz bitti. Selamlar bu arada arkadaşım.
Hocam başka bu tip haberlerin olursa mutlaka bekliyoruz yani.
Selamlar.
Bir Galatasaray taraftarı yeni doğan çocuğunun adını sizce ne koymuş olabilir?
Yine Icardi koymuş olabilir.
Icardi koymuştur.
Icardi, evet.
Başkan.
Aslan Icardi ama.
Oo.
Ama inanılmaz ya.
İki bu.
Yani gerçekten şey Antalya Spor şeyi vardı.
Furya gittikçe büyüyor hocam yalnız.
Ee, onu koyarız zaten. Bütün çocuklar gidiyorlar. O seremonide küçük çocuklar çıkıyorlar ya hepsi Icardi'ye sarılıyorlar falan.
Ha, sağ yonla çıkmak istiyorlar.
Evet. Yani sahaya çıkıyorlar zaten de fotoğraf çekimi falan. Bir futbolda ülkede bir şey yarattı adam. Tekrar bir futbola ilgi. Kim söylüyordu dinlemiştik. Her evde aşkın olayım çalıyor artık.
Gangnam Style'ını yarattı diyor.
Evet kendi Gangnam Style'ını yarattı.
Fenomeno.
Evet. Yani bundan bir 20 sene sonra yeni ergen Icardi'ler aramızda dolaşıyor olacak yani.
Ya başarılı bir futbolcu. Olacak sarı sarı bir sürü kafalar.
Biz de sizin adınız koyulurken falan diye şey yaparız işte.
Manchester'da penaltıyı kaçıran Icardi.
Tarihe tanıklık ediyoruz gerçekten. Yani sizi şey yapmıyor hani çok enterese etmiyor ama yani o gece çok hoş bir geceydi yani.
Enterese etmiyor, evet. O ne demek? O hareket ne?
Icardi. Aşkın olayım.
Türk futbolu adına İngiltere'de güzel bir galibiyet değil mi?
E tabii.
Yani
Ama Furya'nın gittikçe
yani aslında sizin de izlediğiniz o Fenerbahçe'nin işte Rıdvan'ın oynadığı dönemlerde Türk takımlarının özellikle milli takım seviyesinde hep şey 8-0 mağlubiyetlerimiz falan var bizim.
Yok Galatasaray Neuchâtel maçını hatırlıyorum ben.
5-0.
Son golü, son golü ben attım muhtemelen yani hani.
Evet evet öyleydi işte yine.
Duygu olarak oydu yani.
Öyleydi evet. Yine
UEFA Kupası'nda da aynı şekilde o. Galiba oradaki golü de ben atmış olabilirim yani.
birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde.
Ama tamam da çocuğa Icardi adını koymak nedir ya? Icardi.
Ya işte neydi öbürü neydi?
Atlas Ezel Icardi. Bu da Aslan Icardi.
Evet. Aslan Icardi, evet.
Aslan Icardi.
Hani bu gene en azından çünkü diğer abi de çok bir şey vardı. Bir karmaşa vardı. Atlas Ezel Icardi. Bu gene hani Aslan Icardi. Aslan hani Ultra Aslan Galatasaray'ın sembolü falan vesaire.
Aslan.
Hani Aslan Icardi.
Peki hani senin veya daha fanatik olduğunu biliyorum. Sizin çocuğunuz olsa sen Icardi adını koyar mıydın?
Tabii.
Mesela bu ara çocuğunuz doğuyor. Icardi diye bir ismi düşünür müsün?
Ben Mauro Icardi bile koyardım ya vallahi.
O kadar diyorsun.
Vallahi koyardım.
Tek başına karar verdin buna ve koydun mu ismi?
Hayır yani şey olarak ben bir Mauro şey olacağını düşünmüyorum. Aslında daha şey olabilir yurt dışında.
Kolay olabilir hayatı.
Tabii o anlamda.
Peki.
Çocuğun ismi Mauro Icardi yurt dışına
Geniş.
Şimdi artık bana bunlar ilginç gelmiyor.
çıksın.
Artık şey haberlerini bekliyorum. Adını Icardi diye değiştirdi mahkeme kararıyla falan.
Evet o da olabilir.
Onları bekliyorum şimdi.
Yakındır bu arada.
Yakındır.
Yakın.
Yani bu şeyle olabilir.
Bazı iPhone 15 Pro kullanıcıları ekran yanığı problemi yaşamaya başladı. Nasıl olabilir arkadaşlar bu ya? Dünyadaki en pahalı telefondan bahsediyoruz şu anda Türkiye için baktığımız zaman en azından. Ve iPhone 15 çıkalı daha birkaç gün oldu yani hani gün sayabiliriz. Nasıl olabilir sizce? Buyurun abiler.
Konuşmuştuk bunu, söylemiştim ben öyle bir problem olduğunu. Başlamış zaten yani. Hani ciddi problemler oluyormuş. Sadece ekran solması problemi de başlamış.
Muhtemelen ısıyla kaynaklı bu. Yani şey, ya ben bunu biraz şöyle düşünüyorum aslında. Muhtemelen ekranda doku yanıyor değil mi? Dokunmatiğin altında böyle lekeler oluşmaya başlıyor.
Soluk oluyor ekran.
Ha. Yani herhalde şeyle alakalıdır diye düşünüyorum. Abi şimdi bir noktada hani Apple'ın hep şey bir iddiası var ya biz en iyiyiz. Ve hani her seferinde bir şeyleri üstüne koymaya çalışıyor. İşte A17 mi ne bilmem ne bir tane işlemci çıkarırlar şimdi bilmem kaç çipli bilmem kaç çekirdekli falan vesaire. Aslında Android telefonların bu zamana kadar çoğu şeyinde base'inde bu sorun vardı. İşte ısınma sorunu, batarya sorunu, işte işlemcinin ısınması, anakartın ısınması. Mesela bunlar tipik sorunlar, kronik sorunlar Android için bazı telefonlarda özellikle. Ya Apple da mesela bence şu an limitleri zorluyor. Hani biz en iyiyizin limitlerini bir şekilde zorluyor ve hani o noktada işte bir yerde patlak vermeye başladı gibi geliyor bana.
Aslında ben bununla ilgili şey hikayesi biliyorum. Stevejobs'tı değil mi?
Hı hı.
Ölmeden önce şey söylemiş mesela. Apple'ların şeklini şu parmağının yani tek elle kullanabileceğin şekilde şu yetişemeyeceğin mesafenin üstüne boyutunu çıkarmayın demiş.
Hı.
Ama ondan sonra o kadar çok değişti ki Apple'lar.
E tabii.
Artık 15'e gelince hani şey de oldu.
14, 14 Pro Max'e de var keza ama Steve Jobs'tan sonra zaten yani Steve Jobs'ın dönemindeki Apple'dan sonra Apple'da zaten çok şey değişti.
Apple bitiyor mu diye bir soru sorarım.
E, Apple bitmez abi de yani.
Güzel.
<laughs> Apple biter mi? Apple Aa, orası kesin.
Bence iyi teknoloji üretiyorlar bu arada. Hani bu tabii bu 15'teki hatalarda da kesin Apple bunu değiştirir de geri de alır yani hepsi itibariyle.
Aynen öyle ki e, Apple'ın yine bu, bir telefonda bu tip bir problemler hepsini çatır çatır piyasadan toplattılar ve herkese yeni cihazını verdiler update ettikten sonra yani.
Yine neler oluyor neler.
Aynen öyle.
Yani yine yapacaklar bunu. Yani.
Evet ve hani bu işte teknolojiyle uğraşmaları, buna devam etmeleri bence çok güzel bir şey. Bütün dünyada teknoloji gelişmeye devam et- edecek zaten yani etmek zorunda.
Aynen öyle. Adamlar dünyadaki en güçlü şeye güvenlik yazılımına sahip yani. Daha ne yapsınlar?
Efendim, bitti zamanımız. Aralıklı gözyaşının cilde iyi geldiği belirlendi. Erkekler ağlar mı arkadaşlar? En son ne zaman ağladınız? Buyurun.
Erkekler ağlamaz.
Sil gözyaşını.
Aman güzel yavaş.
Ne kadar aralıklı acaba?
15 senede bir falan.
Yarımşar saat arayla ağlamak
Ya böyle aralıklı oruç gibi bir şey mi?
gibi. Günde dokuz kere ağlıyorum. Cildimi buna borçluyum.
Yani mesela 3 ayda bir okey bence.
Erkekler ağlar mı? Erkekler niye ağlamasın ki yani erkek? Ben ağlarım hüngür hüngür gel.
En son ne zaman ağladın?
Dün.
Dün.
Dün yani hani yeri gelirse ağlarsın evet.
Dün mü?
Niye ağladın?
Öyle geldiler, estiler bir.
Bir bakayım bir cildine.
Bak nasıl parlıyor.
Gençleştim resmen.
Tabii.
Sen ne zaman en son ağladın?
Ben hatırlamıyorum ne kadar oldu ya. Benim çok aralıklı oluyor.
Ben ağlatmışımdır değil mi en son seni büyük ihtimalle?
Yani yani şöyle e, benim aralıklarım şeye göre de değişiyor yani. Hani ağlayayım da bir rahatlayayım gibi de oluyor bazen.
Ha ben de ben mesela işte.
Çok biriktirmiş oluyorum bazen.
Hı.
Hmm.
İşte mesela bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. 10 tane olay olmuş o arada. O öyle bir rahatlama gibi. Kendim de ayarlayabiliyorum.
Kendi kendine seans yapıyor işte.
Evet.
Bende de öyle mesela. Hani bir şeyler çok birikiyor, eriyor falan.
Oluyor bu arada rahat. Ama cilde iyi geliyor mu bilmiyorum. O şey ki e, neydi? Örümcek vardı ya. Yüze sürüyordu. Ereksiyon şeyi.
Ereksiyonu sürekli ereksiyonu sağlayan örümcek.
Örümcek.
Ya şöyle ağlam ya hani sen belki sakalı bıyığı kessen e, anlarız senin cildine iyi geliyor mu da.
Allah neler yaratıyor.
Çünkü sadece şuralarını görüyorum ben senin.
Niye burası cilt değil mi?
Abi orası da işte yani senin buralar hep aynı zaten.
Evet ya sen sakalları ne zaman keseceksin?
Ben
Galatasaray yarı finale çıkınca kafayı boyatıp sakalı sıfıra vuruyormuş.
finale çıkınca.
Icardi gibi.
Ben kesmedim hiç ya.
O zaman hadi onunla ilgili de ilgi onunla ilgili de bir totem yapalım.
Çıktığı günden beri hiç kesmedim. Beni hiç kimse öyle görmedi galiba.
İşte biz görelim seyircilerimizi biz görelim.
Ben görmedim. Ben seni tanıdığımdan beri görmedim.
Merak mı ediliyor?
Evet. Bakalım bu videonun altına
Finale Galatasaray finale çıkarsa
Yorumlara yazın.
Hayır hayır. Bu videonun altına 5 tane senin sakalının kesilmesiyle ilgili yorum gelirse kesiyorum.
Ben bir tane ben yazdım zaten.
yok o kadar ucuza gitmez.
İyi 10 tane gelsin.
Tam 10 tane. Ben fake hesap açarım bir sürü. Sırf göreyim diye patır patır yazarım.
Evet. Tehlikeli biri var. Hassas olmayan.
Hepsini de hepsini de yapay zekaya yazdırırım. Hani
Tamam 20 tane ama yapmayacaksın öyle bir şey. 20 tane Reha sakalını kesin yorumu bu videonun altına gelirse Reha bir sonraki bölüme sakalını kesecek.
ya yapmam tabii canım. E tamam. Reha Reha'nın tayfa zaten e, girdi şu an oraya.
Tabii canım.
Patır kütür yazıyorlar hatta şu an yazıyor.
Yapıştırırlar valla.
Testosteron Hüseyin'le başladı mesela mevzu.
20 yemez. En az 150 olması lazım.
Abart.
En, e, tabii. Diyorum hiç kesmedim diyorum.
O zaman 1 milyon abone olduğumuz zaman
Evet.
Tamam peki 100 diyelim ayağımız alışsın hacı.
Bunu uzun süreli bir proses olarak görelim biz bence. Hani hani zamanla bakarız.
Totalde videoların totalinde.
150'yi bulursa falan bir gün bulduğumda keserim. Ama ben hiç kesmedim yani. Hiç daha ben ke
Tamam işte büyük challenge. Tamam güzel. 150 150 tane totalde e, ha, kaç video olursa artık e, sakalını kes Reha. Yorumu gelirse Reha sakalını kesecek. Sıradaki konuya geçtik arkadaşlar. Araştırmaya göre Yunanlıların %62.7'si baklavanın kendilerine ait olduğunu düşünüyor. Sizce baklava Yunanlılara mı ait, Türklere mi ait? Saçmalama be.
Türklere.
Bunlar her şeyi sahiplendiler ya.
Şeyi aldılar. Yoğurdu aldılar galiba. Değil mi?
Evet, Greek yoğurt ha.
Yoğurti, caciki.
Baklava gitti. Patlıcan gitti.
Nereye gitti abi? Ki, hani kim, ne- nereye gitti?
Tescilliyorlar abi adamlar.
Nereye tescilliyorlar?
Sarma.
Lan? Baklava bizim tescilden de AB komisyon tescillemedi mi baklavayı?
Bilmiyorum hatırlamıyorum.
Ben öyle biliyorum. Ya 2008'de mi 2009'da mı? 2010'da olabilir tam hatırlamıyorum.
Niye böyle bir yükseldin?
Abi çünkü sinir olurum ben böyle şeylere ya. Osmanlı zamanında yufkadan yapılmış bir şey.
Ama
Biz bulmuşuz.
şöyle biz çok yakın kültürleriz aslında Yunanlarla.
Keşfeden biziz ya. E tamam o evet.
Evet.
Hani o gitgellerde vesaire.
Tamam.
E bakmışlar açık var orada. Yapıştırmış abi adamlar. Hani ben de tabii desteklemiyorum da.
Hayır abi ben bildiğim kadarıyla baklava kesinlikle tescillendi.
Uyanıklık yapıyorlar yani.
Ben bunun haberini hatırlıyorum.
2013'te tescillenmiş evet.
Bak
Türk mü?
Ama bir şeyin tescillenmesi gerçek olduğu anlamına gelmiyor.
oha bayağı 2013'müş.
Öbürünün daha erken davrandığı anlamına geliyor. Şimdi e, benim bir Yunan arkadaşım vardı New York'tayken.
Aynen baklava bizim diyorlar yani.
Hı.
E, o şöyle açıkladı aslında. Sarmadan yola çıkmıştık. Sarmayı da onlar sahipleniyorlar.
Hı.
E, zeytinyağlı yaprak sarması falan. Diyor ki çocuk, Türkler göçebe bir e, ırk.
Evet.
Yani sizin herhangi bir yerde durup bir üzüm fidesini dikip onun yaprak olmasını bekleyip ondan da sarma yapmak için pirinç yetiştirecek bir zamanınız hiçbir zaman olmadı. Bütün bunlar Yunan'dır diye mesela öyle bir iddialaşmıştık o zaman onunla. Bir mantıklı da gelmişti bana.
Türk Yörükten geliyor. Yörükler dediğin gibi zaten göçebe. Gö- Türk, Türk, Türk oluyor zamanla.
Tamam. Tamam.
Orada haklı.
Ama Osmanlı döneminde e, o zamanlara dayanıyor benim bildiğim bu baklavanın baklava. Yufka muhabbetlerine dayanıyor işte. Önce yufkayı buluyorlar. Boş yufkayı bilmem ne. Ya ben bunu o zamanlarda bakmıştım ya hatırlıyorum yani.
Avrupa Birliği'nde coğrafi işaret olarak tescil edilmiş. 8 Ağustos 2013'te.
Bir de kediler de Anadolu'dan çıkmış biliyor musun?
Coğrafi işaret.
Dünyada kedilerin orijini Anadolu. Evet konumuz bitti.
Aa!
Evet dünyaya kediler Anadolu'dan yayılmış. Evet başladık efendim yeni konuya.
Aa!
Şey vardı bir de vaşak bulmuşlar. Nerede Sivas'ta?
Sivas'ta çok tatlı değil miydi? La kedi bu kedi değil görmedin mi Yusuf'a?
Kedi değil mi?
Aa görmedim.
Gördün mü sen? Vaşak yavrusunu beslemişler yavrum öyle tatlılar ki ya görsen.
Kedi zannediyorlar.
Kesin.
Başak sen şey değil mi ya? Senin beslemek istediğin şey değil mi? Kür.
Evet, evet, evet. Çok tatlılar.
E, alalım işte onu biz.
Çok güzel bir şey. Alalım almışlar koruma altına. Peki yeni sorumuza geçiyoruz. Uzmanlar bozuk psikolojinin 8 belirtisini açıkladı. Sayın bakalım sizde kaçar tanesi var? 1. Uyku düzeninde bozulma. 2. Uykudan yorgun uyanma. 3. Kişilerle iletişim kurmaktan kaçınma. 4. İştahsızlık ya da iştahın çok fazla artışı. 5. Kas ağrıları. Kas ağrıları. Omzunu böyle böyle yapabilirim.
Ama o benim psikolojimle alakalı değil. Spor yaptığım için.
6. Yorgunluk ve halsizlik. 7. Umutsuz hisse kapılma. 8. Duş almak ve yemek yemek gibi rutin işleri yapmakta zorlanma.
8'de 5.
Of, senin psikolojin var.
Hocam kendine iyi bak. Seni tanımak her zaman biliyorsun zevkli.
Bir kilo baklava alıp.
Sende yok mu bunların hiçbiri?
Bende şu an yok.
Uyku düzeninde falan bozulma yok mu senin?
Var ama şeyden dolayı var benim. Hani geç geliyorum, geç gidiyorum işe.
Öyle bir düzensizlik oluyor ama şey yok bende mesela şu anda. Bun- bunların hiçbiri yok.
Hadi be.
Vallahi yok.
E, maşallah.
Oğlum, bu hesaba göre ben yokum oğlum o zaman.
Ya bunlar hangi uzmanlar?
Mesela psikolojinin bayağı bozuk.
Yine aynı yere geleceğiz.
Ya tabii orası öyle de hani 8'de 5'im ama yine. Ya bir de hani bunlar şey değil ki tartışılabilecek şeyler değil aslında.
Bozuk psikolojinin sebepleri bunlar değil mi?
Evet.
Sonuçları mı ya da?
Belirtileri.
Belirtileri.
Belirtileri. Yani psikolojin bozuksa zaten bunlar ondan sonra gelişiyor bence.
Yani.
Doğal olarak.
E tabii eklenerek gidiyor. Yani <clears throat> şey bir konu üzerinde de eklenerek gidiyor bu arada.
Daha fazlası da var. Tabii.
Yani atıyorum mesela başta sen buna yormuyorsun kendi kafanda. Ulan hani uyuyamıyorum bilmem ne cart curt. Sonra gitgide artıyor.
Mesela belki de battaniye ile evde film modu sürekli. O da belki bozuk psikoloji belirtisi olabilir yani.
Ya olabilir. Ya sürekli bir evet bir battaniye altı televizyonun başından kalkmıyorsan veya işte atıyorum gerçekten günün 10 saati bilgisayarın başında oturup sürekli böyle hani çay kahve sigara çay kahve sigara yapıyorsan e bu da çok sağlıklı bir mental değil yani baktığın zaman.
O zaman buradan öneri de bulunalım. Yürüyüş yapsınlar, değil mi?
Yürüyüş yapın, spor yapın mutlaka. O kadar.
Buradan uzmanlara seslenelim.
Hayır bir de bir şey söyleyeceğim. Belirti olamaz bunlar. Yani tamam sen hani bu şeylere, semptomlara sahip olabilirsin ama bu senin psikolojinin bozuk olduğu anlamına gelmez.
Ya benim psikolojim zaten 8'de 5 kafasıyla hani o kadar psikolojim bozuk değil canım benim Allah şükür iyiyim. Ama hani bu belirtiler bende başka şeylerden dolayı da var. Ben olabilir.
Bir yaşam tarzı olamaz mı bu?
Ben şey değilim ki hani ben biliyor musun uyku düzenim böyleydi son bir yıldır mahvoldum falan gibi bir şey değil ki. Ben 15 yıldır böyle yaşıyorum zaten. 15 yıldır benim uyku düzenim bozuk.
Bu arada pizzamız geldi arkadaşlar. Son soruya geçiyoruz.
Seni.
Wandanara, Icardi'nin başarısının altında yatan en önemli faktör profesyonelliği demiş. Mesela maçtan önce asla seks yapmayız. Sadece maçtan sonra ve o da maç iyi giderse. Eğer mağlup olmuşlarsa yüzüme bile bakmak istemiyor. O gerçek bir profesyonel. Ne düşünüyorsunuz abiler bu konuda?
Wandanara Icardi'nin gönderisinin altına şey yazmış.
Şort muhabbeti mi?
Şu sevindiği bir görseli var. Şorttan biraz şeyi belli oluyor. Hani o da altına şey yazmış. Üç beden büyük şort giymeni rica ediyorum yazmış yorum olarak. O da bir sonraki maça şey çıkmış.
Basketbol şortu gibi hakikaten iyi çıkmış.
Basketbol şortuyla çıkmış. Wandanara abla biraz şey ofansif yani.
<laughs> Getir ağzımıza sok var.
Tamam attık buraları hadi başlayın şimdi normal yoruma.
Yapışıyor.
Ne düşünüyorsunuz?
Ve bu normal yorum diyor. Bu gerçek bu arada.
Atarız buraları dedin.
Yok demeyeyim diye dedim. Belli oluyor diye şey yapıyor.
Ha. Ha, ma.
Kıskanmış yani. O onu oradan saçma
Ya.
O da oradan bir sonraki maçta 3 beden büyük şort giyip çıkmış.
sapan. Gerçekten bir sonraki maçta bayağı basketbol şortuyla duruyor şey <laughs> Icardi yani.
Ama kız da çok güzel bir kız ha. Bu kız niye kıskansın ki bu çocuğu?
Evet. Onların çok büyük aşk hikayeleri var, değil mi?
Ya çünkü
Irz düşmanı Icardi falan diye başlayan.
tabii tabii o çok
Ha başka birinin karısıydı da boşandılar ve öyle evlendiler.
Icardi'nin eski takım arkadaşının eşiydi Wandanara. Sonra onlar aşık oluyorlar birbirlerine. Yasak aşk hikayesi.
Aa.
Tabii.
Icardi onun gönlünü çalıyor.
Aa.
Sonra işte ondan ayrılıp onunla evleniyor falan. Ondan sonra ırz düşmanı Icardi diye adı çıkıyor.
Ben çocuğum olursa adını ırz düşmanı Icardi koymayı düşünüyorum. Aşkı Memnu hikayesi.
Bu, bu arada Icardi Türkiye'ye gelene kadar bu konulardan yurt dışında hep dışlanıyor.
Ha.
Bu bakış açısından dolayı. Ama biz burada tabii bağrımıza bastık Türk toplumu olarak.
Ha, tabii orası ayrı. Ama ha, konuya dönecek
Eleştirmedik.
Bizde çünkü hani biz marjinaldik.
olursak
Biz çok alışırız değil mi? Ha, tabii.
Ahçı bahçıvana.
Evet.
ama profesyonellikse profesyonellik evet gerçekten öyle.
Aşk-ı Memnu mu? Hmm.
Çünkü hani bu tip hayır.
Şort mu?
<laughs> Evet o da çok profesyonel yaklaşmış gerçekten. Çünkü bu tip müsabakalardan önce bu tip şeyler yaşandığı zaman bir münasebet yaşandığı zaman e, sinirlerle
Ha şey diyor.
Performans mı diyor?
alakalı tabii bacaklara çok ciddi bir sinir boşalması yaşatıyor ve hani beyninin söylediklerini bacakların yapamıyor duruma geliyorsun
Seksüel.
Hmm, anladım.
falan.
Anladım. Peki arkadaşlar.
Tabii tabii.
Ee, pizza geldi. Bitti program.
Pizza geldi. Ne yiyorsun abi?
Pizza. <laughs> Pizza geldiyse pizza yiyeceğim abi.
Pizza Hut.
Bitti program.